Kemer ağır kalkmıyor, yar yüzüme bakmıyor, yar üstüme yar. Sevmiş hiç Allah'tan korkmuyor, esmerin gönlü var bende. Baygınım gel gönlüm eğlen, esmerin gönlü var bende. Baygınım gel gönlüm eğlen.
Diyar diyar dolaşırım, nerede bela bulaşırım, yokluğuna alışırım. Kız sen kimsin, kimlerdensin?
Adım Hülya, namım Taşkın. Talibim var bini aşkın. Nereden geldin bre kaçkın? Selanikliyim ya sen kimsin?
Alkış yap. Evet.
Abi rüzgar eser serin serin, yok mu senin yurdun yerin? Ne güzel bakar gözlerin, anlamlı ve derin derin. Kız sen kimsin, kimlerdensin?
Güzelin derdi çoktur, boş söze karnım toktur. İsteyenim olmalı ya mühendis ya doktor. Arnavutum ya sen kimsin?
Bağrıma taş basarım, başım taşa yaslarım. Kim olduğumu bilmezsem kız kendimi asarım.
Yanağı allı pulluyum, içi sevgi doluyum, Allah'ın garip kuluyum, Balıkesirliyim ya sen kimsin?
Zamanında kaldıramadım, zamanı da zühtü. Ben sana kandım zühtü. Şimdi geldi sarılalım, zamanı da zühtü. Ben sana
Geçin. İki tane talibim var. Biri Harun, biri Karun. Çok kararsız bir kalbim var. Şimdi gelin ona sorun.
Bulut gibi bakarım, şimşek gibi çakarım. Seni benden ayıranın çırasını yakarım.
Onda benim gözüm var, yakışıklı yüzüm var. Vermem kimseye seni, üzerinde sözüm var.
kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü.
İki tane patpatım var, bir daire bir katım var. Çok renkli hayatım var, sen bilirsin karar senin.
Param yok, pulum yok. Kulum yok, kölem yok. Evim barkım, çulum da yok. Sevda bende, karar senin.
Üstüme çok gelmeyin. Yüreğimi delmeyin. Azıcık zaman tanıyın. Hiç yüzünden ölmeyin.
Çuval çuval fındık bende, tarla bende, bahçe bende, pat pat bende, akçe bende. Sen bilirsin karar senin.
Domates biber ekerim, meyvelerim ve sebzelerim. Tek sermayemdir ellerim, sen bilirsin, karar senin.
Sevgisine zühtü. Ben sana kandım zühtü. Yer estikçe gelir yarim kokusuna zühtü. Ben sana kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü.
Patlıcanı oymalı, içini doldurmalı. Seni benden ayıranın gözlerini oymalı.
Zorla varılmaz güzele, bir gün bırakırsın ele. Çekil aradan hergele, gel gidelim sevdiceğim.
Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sene yalan. Saadettir gerçek olan, sevgidir bizlere kalan.